İslam fıkhındaki özellikle ibadete dair olan meselelere dair konuşmalarımız sıhhat cevaz ilişkisi, yani tefriğ zimme yaptığında zimmetinde bu sorumluluk düşer mi düşmez mi? Yoksa bunun kabul olup olunmaması bu bir bahsi digerdir. Bu indallah'tadır. Bu konu fıkhın konusu değildir. Burada ama soruyu biz şöyle anlayalım. Kişi terli bir şekilde namaz kılsa bu namazın sıhhatine etki yapan bir durum mudur? Malumunuz namazda aranan şartlar, önce aranan şartlar, yani dahilde ve hariçte aranan şartlar şeklinde 12 farzdan bahsedilir. Bu farzlardan konumuzla alakalı olan mesele ise necasetten taharettir. Yani kişinin vücudunda, bedeninde, elbisesinde bir de namaz kıldığı mekanda necasetin bulunmaması gerekir. Peki insan teri necis midir? Hayır, böyle bir şey değildir. Bir şeyin pis olması, insanlar tarafından tiksindirici olması ayrı bir şeydir. Şer'an necis kabul edilmesi ayrı bir şeydir. Ter bu bağlamda necis olmadığından dolayı insan terinin üzerinde bulunması ve terli bir şekilde namaz kılması elbette namazın sıhhatine engel olan bir durum değil. Burada özellikle bulunduğumuz coğrafya itibarıyla veyahut da çalışmasından kaynaklı olarak insanlar terleyebilir ki bu fıtri bir olgudur. Yani bunun önlenmesi mümkün değil. Veya her daim kişinin üzerini değiştirme imkanı olmayabilir ki bu halde de namaz kılsa bu namazın sıhhatine etki yapan bir durum değil. Aksine kişi o zor durumda bile, yani o sıkıntılı durumda bile Allah'ın huzurunda durmasından kaynaklı olarak sevabının ve ecrinin fazla olmasına bile vesile olabilir. Bu tamamıyla niyetiyle alakalıdır.